Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Esselatu vesselamu ala Resulillah. Kıymetli takipçilerimiz, Muhammed Hudari'nin Nuru'l Yakin fi, fi Sireti Seyyidil Murselin isimli eserinden okumalarımıza devam ediyoruz. Evet. En-nuzulu bil, bil Kuba, Kuba mescidine, Kuba bölgesine yerleşme. Fa'adele bihim zâtel yemini. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam onlarla Medine'nin sağ tarafına doğru ilerledi. Hatta nezele bihim fi beni Amr ibn Afvin bi, bi Kuba. Kuba'daki Amr ibn e, Beni Amr ibn Af'ın e, evinin oraya ne yaptılar kıymetliler? E, deve durdu, nuzul ettiler. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam. Evet, bir hadis Urvet ibn Zübeyir demişti. Burada niye işaretlediğine baktım da farklı bir şey var mı diye. Evet. Vellezî hakkakahul merhum Mahmud Paşa el-Feleki. Mahmud Paşa, merhum Mahmud Paşa el-Feleki de bunu onaylıyor. Şöyle ki, ene zelke bu yaşanan olay kâne fil yevmi thâni min Rabi'ül evvel, Rabiül Evvel'in ikinci günü olmuştu. Ellezî yuvafiku işrun September sene isna ve işrun ve sittemiye, yani altı yüz yirmi iki Eylül, September galiba İngilizce değil mi? Şey, Eylül'ün yirmisine denk geliyordu kıymetliler. altı yüz yirmi iki yılına miladi. Ve bu işte evvelu tarihin cedidin, yeni bir tarihti li zuhuril İslami. İslam'ın meydana çıkması için yeni bir tarihti. Neyden sonra? Ba'de en mada aleyhi selâse aşarate seneten. on üç sene geçtikten sonra İslam için yeni bir tarih, yeni bir gündü. Onun için zaten hicri takvim deniyor. Ve mudayyikun aleyhi, Allah Resulü üzerine yani bir daraltma vardı. Min Kureyş, min müşrike Kureyş'in, Kureyş müşriklerinden bir sıkıntı vardı her zaman onların üzerine. Burada ne demiş? Nuzulü bi Kuba demiş. Aslu ismu bi'run hunake. Evet. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü aleyhissalatü vesselam memnu'un minel cehri bi ibadeti rabbihi. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Rabbine açıktan ibadet etmekten engellenmişti. Memnun engellenmişti minel cehri, ortaya çıkarmaktan, açık yapmaktan. Neyi? Bi ibadeti Rabbi, Rabbine ibadet. Emmel an, şimdi ise fakat evahullahu, Allahu Teala muhafaza etmişti. Huve onu ve sahabetehu, sahabesini muhafaza etmişti. Rıdvanullahi aleyhim, yani onları bir yere sığındırmıştı.
Neyden sonra? Ba'de enkanu kalilen, az olduklarından sonra öyle kalillerdi ki yete, yetehattefehumun nasu, İnsanların ona, onlar azken onlara hücum etmelerinden sonra Allahu Teala onları ne yaptı? Emniyete aldı bu şekilde. Evet, Hicretül Enbiya. Şimdi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hicret etti. Pekala bu geçmiş tarihte tahakkuk eden bir şey midir? Evet, tüm peygamberler neredeyse buna, buna mecbur kalmışlardır. Hicretül Enbiya, peygamberlerin hicreti. Ve bihâzel hicreti, bu hicretle, peygamberin bu hicretiyle temmet, tamamlanmıştı li Resulina sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah için sünneti ihvani, kardeşlerinin adetlerini yerine getirmek, sünnetini yerine getirmek tamamlanmıştı. Minel enbiyayı min kabli, peygamberin kendinden önceki peygamber kardeşlerinin sünnetlerini tamamlamış oldu. Fema min nebiyyin minhum, onlardan hiçbir peygamber olmadı ki illa nebet bihi biladun neş'etihi, şehrinde büyümüştür kendi beldesinde. Fehacere anha, ondan hicret etmiştir her peygamber. Min İbrahim'e ebil enbiya, peygamberlerin babası İbrahim'den ve halilillahi, Allah'ın dostu kime kadar? İlâ İsa kelimetillahi ve kelimetillahi ve ruhihi, Allah'ın kelamı ve ruhu olan İsa Aleyhisselam'a kadar tüm peygamberler hicret etmiştir. Küllühüm, tamamı ne oldukları halde ala azimi derecatihim, kıymetleriyle beraber, daha ve rıf'ati makamihim, makamlarının yüksekliğiyle beraber, yani çok kıymetli, çok değerli olmalarına rağmen uhinu, küçük düşürüldüler, küçük görüldüler. Min aşairihim, aşiretleri, akrabalar tarafından, aynı kavimdeki beraber yaşadıkları insanlar tarafından küçük görüldüler. Fasaberu, sabrettiler niçin? Liyekûnü misalen, örnek olsunlar için kime? Limen ye'ti ba'dehum, kendisinden sonra gelecek olanlara. Min mettebi'ihim, kendisine tabi olanlara, yani o kendi ümmetleri, arkasından gelecek ümmetlere ve diğerlerine e, bir örnek olsun diye sabrettiler. Ne hususunda? Fi sebati ve sabri, sabır ve sebat hususunda örnek olsun diye. Kim üzerine? Ale, ne üzerine? Alel mekarihi, zorluklar üzerine. Ne müddetçe? Madame zelke fi taatillah. Bu Allah'ın itaatinde olduğu sürece, yani o ki Allah'ın razı olduğudur. Allah'a itaat vardır bu iş içinde. O zaman sabretmek gerekir. Peygamberler bunu tatbik etmişlerdir. Fesel Mısır'a, Mısır'a bak ve tarihaha, tarihine bak. Mısır ve tarihini incelediğimiz zaman, yani baktığımız zaman da Tünebbike, sana haber verir an İsrail'e, İsrail'den, yani Yakup, Yakup Aleyhisselam'dan ve Beni, onun evlatlarından haber verir. Ennehum, onlar haceru ileyha, Mısır'a hicret etmişlerdi. Ne zamanda? Hinema ra'ev min beniha, yani Mısırlılardan, beniye evlatlarından, yani Mısırlılardan görünce terbihan bihim, onlara karşı güzel bir hoş karşılama, davranış görünce ve tarakehum, Ve onlar terk etmişlerdi ne oldukları ve ma ya'budune ibadet ediyor olmuş olduklardı. Yani putlara ibadeti terk etmişlerdi. Niçin? İkramen li Yusuf'e. Yusuf Aleyhisselam'ın e, yüceliğinden, üstünlüğünden dolayı ve hikmeti ve onun ilminden anlattıklarına e, dalarak ne yapmışlardı? Allah'ın izniyle putlara tapmayı bırakmışlardı. وَلَمَّا مَضَتْ sununun ne zaman seneler geçince nesiye fiha Mısır'da unuttu el Mısriyun Mısırlılar neyi tedbira Yusuf'e Yusuf Aleyhisselam'ın yaptıklarını ve fadlı üstünlüğünü aleyhim kendileri üzerine olan üstünlüğünü unuttular. Fadtahedu beni İsrail'e Beni İsrail'i ne yaptılar kıymetliler? E, zorlamaya başladılar ve âzevhum onlara eziyetler etmeye başladılar. Unuttular. Bunlar kimler kıymetliler? Ee, ne demiştik bunlara? Beni İsrail e, onların döneminde e, yaşayanlara şu an aklıma gelmedi, yazarsınız yorumlara. Neydi? K harfiyle başlıyordu sanki ama Musa Aleyhisselam'ın Mısır'ın döneminde yaşanan onlar Yahudileri o zaman kendilerine köle ediniyorlar kıymetliler. Evet. Harece bihim onları çıkarmıştı Musa, Musa Aleyhisselam ve Harun'a Harun yani Beni İsrail'i. Niçin liyetemekkenu mümkün olsun için min i'ta illahi hakkahu fi ibadeti. Allah'a ibadet hususunda yapmaları gerekeni yapsınlar diye onları çıkarmıştı Musa Aleyhisselam beldelerinden. Ve harabel Mesihu Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam da kaçmıştı minel Yahudi Yahudilerden. Hinema kezzebuhu onu yalanladıkları zamanda daha ve fe'aradu fe'aradu il, ilfeteke bihi onu öldürmeyi istedikleri zamanda ve yalanladıklarında İsa Aleyhisselam öldürüleceğini anlayınca ne olmuştu kıymetler? Onlardan kaçmıştı. Hatta kâne olmuştu min zimni taalimihi li telamizihi talebelerine talimlerinden İsa Aleyhisselam'ın öğretilerinden biri de neydi? Tuba müjdeler olsun lil matrudine kovulanlara min eclil birri iyilik adına Allah için kovulanlara müjdeler olsun. Li enne lehum çünkü onlar için vardır ne? Melek hmm, melekûtes semavati gökyüzünün kuvveti onlarladır. Sümme kâle ba'du bundan sonra gene demişti. Ne demişti kıymetler? İfrahu sevinin ve tehellelu yani e, nasıl diyelim? Yani e, kolay kolaylaşır gibi yani. Hani yine sevinin manasında. Niye? Yani üzülmeyin, sevinin. Bir dakika arkadaşlar, o kelimeyi unutmuşum, kusura bakmayın. Yani insan unutuyor insanlık hali.
Tehellele diye yazdık. Evet, sevinin. Aynen, sevinin diyelim. İfrahu, sevinin, üzülmeyin. Ve tehellelu yine sevinin manasında biraz muradif bir kelime Türkçe çevirince. Lienne ecraküm, çünkü sizin ecriniz azimun, çok büyüktür. Fissemavati, göklerde çok büyüktür sizin ecriniz. Allah katında ecriniz çoktur. Feinnehum, onlar, çünkü onlar taradu, kov, e, kovdular el enbiyaye, peygamberleri, ellezine kablikum. Sizden önce de e, peygamberleri kovmuşlardı onlar. Evet, veselil kura, bir takım kariyelere sorun. Elleti, öyle kariyeler ki hallet biha, onlar için ortaya çıkmıştı. Nikmetullahi, Allah'ın azabı, nimet, nimet, nikmet tam tersi. Biküfri ehlihe, halkı küfre düştüğü için. Ne gibi? Kediyari Lutin, Lut diyarı gibi. Ve Adin, Ad gibi ve Samude, Samud gibi. Tunebbike, sana haber verir burası. Neyden? An muhaceratil enbiyai minhe. Peygamberlerin oralardan hicret ettiğini haber verir. Kable hululü nikmeti, azap gelmeden önce. Fela garabete, yani bir e, şaşırılacak bir şey yok. Garabet yok. Neyden? En hacer aleyhissalatu vesselam, peygamberin hicret etmesinden, min biladi, min biladin, bir beldeden, bir şehirden ki mena'ahu ehluha, o şehrin ehli men etti peygamberi neyden? Min tetmimi ma aradallahu. Allah'ın tamamlanmasını irade ettiği şeyi engellediği bir toplumun arasından peygamberin de hicret ettiğine şaşırmamak gerekir. Estağfirullah. Sünnetallahi. Bu Allah'ın adetidir, sünnetidir. Fillezine halev min kablu. Bundan önce geçenlere uygulamış olduğu. Velen tecide li sünnetillahi tebdile. Allah'ın sünnetinden, Allah'ın yasalarından bir e, değişiklik bulamazsınız. Evet. Yani Allah'ın sünneti tahakkuk eder. Nasıl ki diğer peygamberler hicret ettiyse peygamber üzerine de bu hicret tahakkuk etmiştir. Evet. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.